Huysuz. Huysuz. Huysuz seni huysuz. Herkese merhaba, herkese iyi günler arkadaşlar. Buradan herkese öpüyorum. Bugün size buraya bir huysuz Hakan bırakıyorum. Bugün inanılmaz derecede huysuzdu. Artık nedense hiç durmadı. Sürekli olarak bağırdı. Şimdi anca yeni yeni sakinledi. Şimdi anca öyle bir televizyona bakıyor. Değil mi? Sen çok huysuzsun bugün ama annem ya. Sanırım dişlerinden dolayı biraz rahatsız. Belki dünkü yapılan aşının da etkisi vardır. Ama şimdi bana var ya böyle gülücükler saçıyor ya bu. Annem ya çok güzelsin sen. Çok tatlı bir oğlansın. Valla bugün işlemi nasıl yaptım, nasıl ettim hiç bilmiyorum. Bu hep böyle. Yani şu anda daha yeni böyle sabahtan beri hiç gülmüyordu. Sürekli bağırıyordu. Yeni yeni gülmeye başladı. Yeni yeni bu şekilde durmaya başladı beyefendi. Ama ondan öncesinde nasıldık? Kötüydük tabii ki de. Tabii ki de kötüydük onun öncesinde anneciğim. Şeker oğlum benim. Tatlım. Oo, dişleri çok acıyor değil mi anneciğim? Ama olmaz olmaz. Parmak olmaz. Parmak olmaz. Gel. Gel. Senin üstünü giydirelim mi kaçıkla? He? Çok bağırınca o şeyle üstünü çıkardık biz zaten. Önünde batırdıydı iyice. Dur bakalım, burada bir ip çıkmış. Onu da hemen alalım. Şöyle dursun. Dur. Bismillah. Hiç bağırmadan. Güzelce. Dede. Aşkım. Çirkin oğlum benim. Çirkin oğlum benim. Edepsiz. Bunu da giydirelim mi anne? Dur anneciğim. Dur bebeğim. Parmaklarımızı tutalım. Dur öyle yapmayalım. Dur kuzusu da kuzusu. Kuzusu da kuzusu. Kuzusu da kuzusu. Oh mis gibisin sen. Mis gibi kokuyorsun da. Getir anneciğim, parmaklarımızı tutalım. Ben şöyle elimizi tutalım iyice. Parmaklarımıza bir şey olmasın. Parmaklarımıza hiçbir şey olmasın bizim. Hı.
Gel anneye. Gel anneye. Gel anneye. Al işte. Al, al, al. Huysuz. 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 Kim geldi? Kim geldi? Bak bakayım ben. Kim gelmiş içeri? Bak. Abisi de gelmiş. Abisi de gelmiş. Abisi gelmiş. Yakışıklı oğlum gelmiş benim. Sarı oğlum.
Hakan bak sana bir şey buldum. Dur dur bak.
O ne? Dur dur elleme şimdi o. Ne istiyorsa onu yaptı İsmail. Hiç durmadı, sürekli aldı böyle. Hadi getir ayağına çoraplarımızı da giydirelim mi?
Şuraya bak. Şuraya aç.
Bugün bakalım sadece bir akşam yemeği yapabileceğiz. Vlog tadında yemek tarifi diyelim artık biz buna. Dün Gülcanlara gittiğimde Erva annesine dedi ki kekik neydi o? Unuttum. Tavuk Dünyası'nın kekiklim diye bir menüsü varmış. Anne ondan yapalım mı dedi. O bana bir fikir oldu. Şimdi bunu yaptım, Erva'nın ve Gülcan'ın haberi yok. <laughs> Mutlaka onlara da ertesi gün onlara da yaparız. Şimdi tavuk dünyasını kekikli menüsünden yapmaya çalışacağız. Yer misin?
Senin elinde çok güzel oluyor.
Güzel mi oluyor? Ben bunu...
K F C'den bile daha güzel olur.
Aa evet, biz K F C'nin çıtır tavuklarını evde yapıyorduk. Nasıl oluyordu ama harika oluyordu. Çok güzel oluyordu. Tavukları böyle ince ince jülyen jülyen doğruyorduk. Onları bir güzel baharatlayıp, yumurtalayıp bir de unlayıp kızgın yağda kızartıyorduk ama hakikaten de çok da güzel oluyordu değil mi anneciğim?
Hı hı.
Sürekli ondan yapıyorduk bir süredir. Bir süredir ya, bayağı uzun bir süre hep ondan yaptık. Şimdi bir süreden beri de yapmıyoruz. Ablan gelsin bir daha yapalım.
Neydi?
K F C'nin çıtır tavuklarından istersen.
Hadi abla geldiğinde ben de gitmeyecek mi?
Gideceksin ama hemen ablan gel kapıdan gidecek, sen çıkmayacaksın bir gün falan yine kalacaksın sen yani. Olmaz mı?
Olur.
Olmaz mı? Annesinin yakışıklı minicik oğlu bu da. Bak bak sen nasıl bakıyor.
Gel. Hoppa. Sen sana istiyorsan. Ben de duruyor.
Dur elindekini alayım da elindekiyle beraber şimdi bir tarafına vuruver. Heh, aldım.
Hoppa. Yürü bakalım.
Hı.
Yürü bakalım.
Sana sarılacak o, sarılacak.
<laughs> Sana bakalım.
Sarıl abi.
Oy oy. <laughs> Emiyor.
Dur dur emmesin.
Emiyor bu.
Aa, abisini yiyordu ya bu. Aa, abisini yiyordu bu. Sen ne de sen geleceksin mi mutfağa sen de?
Eee.
Huysuz. Nasıl ağladı az önce?
Öyle.
Değil mi? Duydun değil mi sen de sesini?
Duydum canlı derste hem benim sesim gitmiyordu o şey Hakan'ın ağlaması yüzünden ben de duyamıyordum.
İyi. Duyamıyor muydun?
Öğret...
Çok felaket bağırdı. Mutfaktaki baharatları istiyordu. Baharatları da baharatlıkları istiyordu. Ben de vermeyince avazı çıktığı kadar bağırdı ama hiç de susmadı. İsmail'imin de canlı dersi vardı. Onu da gitmiş. Sen kısmış mıydın mikrofonu?
Yok. Teach.
Gülbahar ha, duydu mu?
<laughs> Duymadı da. <laughs> Yiyecek beni.
Ne dedi teacher?
Teacher bir şey demedi. Bir soru sormuş teacher bana.
Hı hı. Sen de duymadın.
Ben de onu duyamadım.
Anne.
Duyuyor musun falan diyordu. Benim de sesim kesik kesik geliyormuş zaten.
Hatlarda, internette sıkıntı var demek ki yine. Neyse dur. Şimdi bu sakinlemişken mutfağa gidelim.
Hı hı.
Yemeğimizi yapmaya başlayalım. Çünkü tavuğumuzu iki üç saat boyunca baharatlarla dinlendirmemiz gerekiyor. O yüzden hadi gel bakalım mutfağa gidelim. Evet arkadaşlar, doğradığımız tavuklarımızın içine normalde kekik tohumu kullanmamız gerekiyor ama bende kekik tohumu olmadığı için ben iki buçuk yemek kaşığı kadar kekik kullanacağım. dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı sirke, iki diş ince doğranmış sarımsak, yarım çay kaşığı karabiber ve dilediğiniz kadar da tuzumuz var. Şimdi bunları biz tavuğumuza ekliyoruz ve tavuğumuzu bir iki saat boyunca da iki üç saat boyunca buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz.
Hakan, annesinin oğluşu, güleç oluşu. Şimdi nasıl da gülüyorsun öyle? Az önce deli gibi bağırıyordun ya sen. Az önce nasıl bağırıyordun öyle annem deli deli ya. Ama yeni oyuncaklarını beğendin mi sen? Hı? Çirkin. Evet arkadaşlar, makarnamız için tenceremizde kaynattığımız su, kaynattığımız suyun içine bir tatlı kaşığı zerdeçal ve tuzumuzu ekliyoruz. Bir pakette makarnamızı ekledikten sonra pişmeye bırakıyoruz. Su mu alacaksın anneciğim? iki iki buçuk saat kadar dinlendirdim tavuklarımı. Tavamda kızartacağım. Tavama bir miktar zeytinyağı döküp kızmasını bekliyorum. Ve arkasından da tavuklarımızı ekleyip pişmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, tavuklarımız pişti. Pişen tavuklarımızın içine dört yemek kaşığı kremamızı ve üç yemek kaşığı kaşar rendemizi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz ondan sonra. Ve tavuklarımız hazır.
Evet arkadaşlar, makarnalarımız da pişti. Makarnalarımızı süzgecimize aldık ve tenceremizin içine biraz zeytinyağı ekleyip dört yemek kaşığı pesto sos ekliyoruz ve bu uçlarını tabii. Ben biraz daha az ekleyeceğim pesto sosunu. dört yemek kaşığı değil. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben bu pesto sosunu Migros'tan aldım. Migros'ta bulabilirsiniz yani. Biraz, biraz zeytinyağıyla karıştırdıktan sonra hemen makarnamızı ekleyeceğiz ve makarnamızı da karıştıracağız ve makarnamız da hazır olacak. Evet arkadaşlar, Tavuk Dünyası'nın kekikli menüsünden biz de yaptık. Yapmaya denedik, yapmaya çalıştık yani açıkçası.
Bence güzel olmuştur.
İnşallah olmuştur. Bir tadar mısın anneciğim? Bakalım makarnayı beğenecek mi?
Önce makarnadan başlayayım.
Üfle.
Hmm.
Güzel mi makarna?
Makarna çok güzel.
Tutuyorum ben, sen bastırabilirsin.
Bence çok güzel.
Tavuk güzel mi?
Hı hı.
Beğendin yani.
Bayağı beğendim.
Sizlerle evlerinizde yani kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Çünkü hemen hemen hepsi evimizde var. Bir tek evimizde olmayan pesto sosu var. O pesto sosu zaten ben şimdi aldım. Onu ben dört beş defa daha kullanabilirim rahatlıkla. Fiyatı da gerçekten çok uygun. yirmi liraya aldım ben. Bu pesto sosunun çeşitleri de var. Getirir misin anneciğim oradaki sosu bana?
Oh.
Evet.
Pesto.
Evet, pesto. Pesto rosso sosmuş bizimkisi. Şu şekilde bunun farklı farklı çeşitleri de var. Ben bu şekilde bundan aldım yani. İnşallah İsmail beğendi yani, bakalım.
Tavuk dünyasından daha güzel.
Tavuk dünyasından daha mı güzel?
Hı hı.
Hmm, makarna gerçekten çok güzel olmuş. Sos tadını değiştirmiş yani.
Ben bunu oturur yerim yani şimdiden. Ödev yaparken olur.
Yiyecek misin? Tamam, ben sana bir tabağı vereyim.
Hepsini mi bitireyim?
Tabii ki de. Sen bunları bitiremez misin? İsmail sizce bunu bitirir mi, bitiremez mi? Fazlasıyla bitirir bence. Annesinin güzel oğlum. İlk önce videomuzu sonlandıralım, ondan sonra sen yemeğe geç, hem ödevini de bitir.
Bence de.
Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.